23 Ağustos'ta gökyüzü bize yepyeni bir sayfa açıyor. Başak Burcu'nun 0 derecesinde doğacak bu güçlü yeni ay adeta taze bir başlangıç kapısı. 0 derece bir burcun en saf, en ham enerjisidir. Yani bu sefer Başak'ın düzen kuran, şifalandıran ve sadeleştiren yönleri hayatımıza en net haliyle yansıyor. Bu yeni ay ile birlikte bedenimize, zihnimize ve ruhumuza özen göstermeye davet ediliyoruz. Sağlığımızı destekleyecek kararlar almak, günlük alışkanlıklarımızı yeniden düzenlemek ve hayatımızda gerçekten bize iyi gelen şeylere yer açmak için mükemmel bir zaman. Başak Yeniayı bize şunu hatırlatıyor. Küçük adımlar büyük değişimlere giden yolu açar. Attığımız her düzenli adım uzun vadede hem huzuru hem başarıyı beraberinde getirecek. Bu dönemde yeni bir beslenme düzenine başlayabilir, evimizi ve iş ortamımızı sadeleştirebilir, zihnimizi berraklaştıracak pratikler yapabiliriz. Gökyüzü hayatımızı şifalandırma ve yeniden düzenleme konusunda bizi destekliyor. Kısacası bu yeni ay bize taze bir nefes gibi geliyor ve diyor ki kendine iyi bak. Çünkü dönüşüm en çok küçük ama istikrarlı adımlarla mümkün. Sayfamızı takip ederek bu dönüşüm için ufak bir adım atabilir, bilgilendirici içeriklerimizle ruhunu şifalandırabilirsin.